İstanbul'dan Zeynep isimli bir dinleyicimiz ve aleykümselam, veli izni olmadan imam nikahı kıyabiliyor mu? Hanefi mezhebine göre velinin izni olmadan şahitlerle nikah kıyılabilir. Şafii mezhebinde ise velinin izni olmadan nikah kesinlikle caiz olmaz. Fakat ben size şunu mutlaka önemli tavsiye ediyorum. Yani Hanefi mezhebine göre velinin izni olmadan nikah kıyılabilir ama sakın ha annenizin babanızın haberi olmadan, yani ailenizin haberi olmadan kesinlikle gizli saklı nikah kıymayın sakın ha. E, maalesef ben çok üzülüyorum e, kızlar bu konuda e, çok yanlış hareket yapıyorlar. İşte birisiyle e, tanışıyorlar. E, bu tabi tanıştıkları şahıs e, e, tabi dini yaşayan e, birisi e, oluyor genellikle. Ve işte haram olmasın diye nikah kıyılıyor. Tabi annenin daha babanın da haberi yok. E, nikah kıyılınca nasıl olsa karı koca olduk. Samimi ilişkiler derken neticede e, yani cinsel ilişki oluyor. Zaten nikah kıyıldı mı kız e, kadındır, erkek de kocadır. Yani düğün olmaması, zifaf olmaması hükmü değiştirmez. Bu ayrı bir konu. Ama neticede cinsel ilişki oluyor ve e, kız hamile kalıyor ve icabında bir müddet sonra da e, anlaşamıyorlar ve ayrılma durumu oluyor. Bakın bunlar bugün bile bana e, soruldu. Ve kız ağlayarak bana telefon açıyor. İşte annemin babamın haberi yok. İşte ben kürtaj yapmak e, durumundayım diyor. Bu caiz midir? Olmaz, kesinlikle olmaz. Niye işte olmaz? Benden fetva arıyor işte, çare bul. Kardeşim bana mı sordun? Anandan babandan e, gizli saklı e, nikah kıyıp o, o, o işleri yaparken bana mı sordun da şimdi beni sıkıştırıyorsun? E, olmaz. O yüzden kızlar bak, aklınızı başınıza alın. Ee, annenizden, babanızdan, ailenizden gizli sakın kim olursa olsun nikah yapmayın. Öncelikle annenizin babanızın haberi olsun. Sonra resmi nikah kıyın. Ondan sonra dini nikah kıyın. Çünkü yarın bak bir ayrılık olunca erkeğin fazla bir kaybı yok. Ama siz çok zararlı çıkıyorsunuz. Ona göre dikkat edelim.